Her zamanki köşenizde, her zamanki barınızın önünüzde viski ve havuç, bir eliniz çenenizde, başınız hafifçe yukarıda, bakışlarınız ne kadar ilginç. Hiçbir şey üretemeden sadece eleştirirsiniz. Sinemadan siz anlarsınız, tiyatrodan, müzikten, heykel, resim, edebiyat sorulmalı sizden. Ekmeğin fiyatını bilmezsiniz ama ekonomi, politika, karılarınızı döverken siz ne kadar da bilimselsiniz. Bu yaz yine güneydeydiniz. Bol rakı, güneş ve deniz. Her şey harikaydı ancak yerli halkı beğenmediniz. Burada da orada da o aynı barlar, hep o aynı yarım porsiyon aydınlık. Aynı çehreler, aynı laflar. Vallahi hiç değişmemişsiniz.